ULTRAASLAN Bodrum olarak
Koronavirüs salgını nedeniyle ülkemiz ve dünya zor günler geçirirken vatandaşlar arasında toplumsal dayanışmanın güzel örnekleri sergileniyor.
Ramazan'da da evde kal Türkiye diyoruz.
Geçtiğimiz günlerde Bodrum Devlet Hastanesi'nde görevli sağlık çalışanlarına el ve yüzey dezenfektanıyla lahmacun ve kebap ikram eden ULTRAASLAN Bodrum taraftar grubu anlamlı bir harekete daha imza attı. Grup maddi durumu iyi olmayan vatandaşlara dağıtılmak üzere 150 adet gıda kolisini muhtarlıklara teslim etti. ULTRAASLAN Bodrum temsilcisi Emre Güngör yaptığı açıklamada, ULTRAASLAN Bodrum olarak yarımadamızda bulunan ihtiyaç sahibi kişilere dağıtılmak üzere gıda kolilerimizi muhtarlıklarımıza bırakıyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyor, Ramazan'da da evde kal Türkiye diyoruz şeklinde konuştu.